Günaydın.
Bonjour diyeceksin. De bakayım.
Bonjour.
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 Paris'ten herkese merhaba. Kruvasanlarımızla açılış yapalım dedik. Disneyland'de annemle bir gün videosundan sonra şimdi Paris'te annemle bir gün çekiyoruz. Şimdi Louvre'a gidiyoruz. Haftalar öncesinden bilet aldık. Bilet bulunmuyor biliyorsunuz. Erkenden gidiyoruz. 9'da girişimiz, 8.30'da orada olacağız ki girelim bir an önce. Yiyebilirsin anne.
Bekliyorum, yok yemeğim.
Ondan sonra birazcık Paris'i size göstereceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi Louvre'a giriş yaptık. Nasıl?
Muhteşem.
Devasa değil mi ya?
Harika bir şey ya.
Ha?
Çok güzel.
Bir de şu dışarıdan gördüğün üçgen nasıl?
Evet ya baksana.
Buradan böyle, içinden böyle gözüküyormuş.
Çok güzel.
Bir dakika, başlayamayız. Şu güzelliği tanıtmam lazım şu ışıklar altında. Bu kombin nedir? Bu güzellik nedir? Maşallah maşallah. Kimin çocuğu bu anne? Ha?
Çok güzel olmuş değil mi?
Değil mi? Bir anasına bak, bir kızına bak, inanmazsın. Ne kadar güzel bir galeri ya, değil mi?
Dehşet bir şey. Bayıldım.
Muazzam güzel değil mi ya?
Şu güzelliğe bak ya.
Upuzun ve çok yüksek. Görüyor musun? Duvarlar boş kalmamış, eserlerle dolu.
Dolu.
Normalde buraya girmek paralı, ekstra biletinizin olması lazım.
Hı.
Ama kadın böyle üçümüzü bir aile olarak görünce herhalde sevimli mi buldu bilmiyorum. Şu an <laughs>
Özellikle benden dolayı herhalde.
hani çok mütevazisin bugün de gerçekten. <laughs> Dedi ki içerisi çok kalabalık değil, o yüzden geçebilirsiniz ama normalde buraya giremezsiniz. Özel biletinizin olması lazım. Siz geçin benden dedi. Biz de geçtik, böyle bakıyoruz. 1200'lerden kalma bu tablo, inanılmaz. 800 yıllık. Düşünebiliyor musun? İnsan aklı almıyor ya.
Korumak ne kadar zor. Koruması zor bunun.
Değil mi? Korun. Zaten bunlar İtalyanlarınmış. İtalyanlar geri alacakmış. Napolyon'un ölmesinden sonra şey demişler, o zamanlar orada tablolar o kadar ilgi çekici değil halk arasında.
Ha?
Ve İtalyanların da tabii öyle parası yok. Bunların hepsini taşımak güvenli bir şekilde falan çok masraflı olduğu için şey demişler. Fransa'nın kültürü canlı kalsın, sizde kalsın demişler.
Ben ne pişman olmuşlar.
Hem o fiyattan, evet, hem fiyattan tasarruf hem de halkın ilgisi yok diye. Ama şimdi bin pişmanlardır kesin.
İtalyanlar.
Çalışmamış kafaları tam. Bak bunların hepsini adamlar üretmiş.
Ha. Ama neye yarar? Kaptırmışlar.
Ama sen İtalya'yı bir gör, orada da neler neler var yani, kaptırmışlar diyorsun da. Bir bu kadar da Floransa'da.
İtalya'ya görebilmem için yani.
Eğer annemle Floransa videosu gelsin istiyorsanız bu videoya 100 like.
Lütfen atın. Ben İtalya'ya gitmeyi çok istiyorum.
<laughs> En az 100-150 like gelirse seni Floransa'ya, Roma'ya götüreceğim, söz.
Söz mü? Roma, İtalya.
O zaman videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Annem sanat dostu oldu çıktı burada. Sanatsever oldun anne. Değil mi?
Annem ay çok ilginç bir tablo baksana.
Çok güzel değil mi ya? Meşhur bir İngiliz şeytan diye bir şey varmış.
Şeytan yapın.
Şiir varmış. O şiiri esinlenerek yapmış.
Esinlenerek.
Aynen öyle. Buranın meşhur tablolarından birindeyiz.
Halka yol gösteren özgürlük.
Allah seni kahretmesin. İnanmadım, bilmediğim bilgiler verme şu kanalda.
Tamam.
Bitti. <laughs> Verecek bilgi kalmadı. Bu normalde eskiden hiç meşhur olmayan bir tablo. Bir tane İtalyan adam gidiyor bunu çalıyor, tamam mı?
Hı.
Ondan sonra satmak için İtalya'ya kadar götürüyor. Tablo tabii haftalarca kayıp. Herkes Mona Lisa'yı arıyor falan. Orada halk arasında bir popülerliği oluşuyor. Yani diyorlar ki aa Mona Lisa neymiş işte. Herkesin ilgisini çekmeye başlıyor. Ne zamandır kayıp, görülmüyor falan filan diye. Sonra bu çalan adam tabii milliyetçi bir adam. İtalya'ya geri götürüyor bunu. Sonra oradaki en büyük şey olan, müze olan Uffizi'ye götürüyor. Uffizi tabii anlıyor bu tabloyu çalanın adam olduğunu.
Çaldığımız.
Ondan sonra hemen pazarlıklar falan. Adamlar alıyorlar tabloyu. Sonra Fransız hükümetine iade ediyorlar. Ama diyorlar ki hani birkaç hafta burada sergileyelim, o şartla size geri verelim diyorlar. Floransa'da sergilendikten sonra geri getiriliyor buraya ve artık aşırı ünlü, meşhur bir şey oluyor.
Tabii yani.
Mona Lisa çalındıktan 2 yıl sonra bulunuyor. Ve kendisi İtalyan zengin bir tüccarın eşi.
Merve, yalan söylersen seni yok ederler yorumlarda, ona göre sallama bilmiyoruz diye.
Hayır, gerçek. Doğum hediyesi olarak ikinci çocuğuna doğumunda hediye olarak eşi Da Vinci'den istiyor çizmesini ve çiziyor.
Da Vinci niye bitirememiş madem paralı?
Bilmediğim sorular sorma.
<laughs>
Wow. Hazal bunu da böyle boynuma tak, tacı başıma tak anneciğim, kaynanan bir kraliçeydi.
Şimdi bu arada şaka bir yana gerçekten her resmin önünde bir dakika geçirirseniz 2 aydan fazla sürüyor buradaki tüm eserleri gezmesi. O yüzden burada size her şeyi gösteremeyeceğim ama şimdi böyle hızlı bir kolaj yapalım. Böyle en beğendiğim yerleri size çekeyim. Onları izleyin bakalım. Daha yine böyle çok etkileyici bir yerler olduğunda açar konuşuruz.
Evet, gördüğünüz gibi gene güneşli bir hava. Çok şükür. Annem güneş diye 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 tüm tatili güneşle bitirdi. Müzeden çıktık. Müze ama nasıl bir müze ya? O müze bitmiyor ya. Sadece bir katı koşarak dolaştık ve her yerini görmedik.
Anneciğim.
En son dedik ki yetişemeyeceğiz, çıkalım. Daha sonrasında firavunları görelim dedik. Mumyaları, mezarlarını falan. Oraya inene kadar zaten koştur koştur 1000 tane falan şeyin önünden geçmişizdir. Eserin önünden geçmişizdir. Oraya indik. Orayı hızlıca gezdik. Sonra çıkışı bulana kadar işte 3,5 saat falan oldu.
En güzel yer ama Napolyon.
Nereye beğendin? Napolyon odası. O nasıl bir şaşa, o nasıl bir şey?
Dehşet, dehşet.
Gerçi reis hak etmiş.
Bu kadar yani hayatımda hiç öyle şey görmedim. Bu kadar yüksekte çok aşırı ışıklar böyle o avizelerin büyüklüğü, o koltuklar
Şaşa değil mi? Louvre mükemmel değil miydi ya?
10 numara 5 yıldızlı.
Ne? Şahane güzeldi. Muhakkak gidin. Ve dediğim gibi biz koşturduk. 5-6 tane eserin önünde böyle ciddi durup vakit geçirmişizdir. 3,5 saat sürdü. Ki daha 4 katlı, biz 2 katını yarım yamalak gezdik. Artık siz düşünün yani. Bir iki gün buraya ayırmanız lazım normalde.
2 gün, en az 2 gün.
Değil mi? Şimdi oradan çıktık. Bir kahveciye girdim kahve alalım diye. Ama yani hava o kadar güzel ki. Ve o kahvecide çok güzel bagetler vardı. İnsanlar önümden alıyordu çıtır çıtır. Kahve alırken bir de baget aldım. Bageti <laughs> kuru kuru yemek olmaz. Gittik peynirimizi aldık. Kendimize sandviçimizi yaptık. Hemen böyle ayaküstü oturduk.
Ama bu kargalar.
Böyle bir parka geldik. Hemen Louvre'un yanındaki park. Eyfel Kulesi manzaramız da var anne. Eyfel Kulesi, Eyfel Kulesi diyordum bak.
Evet benim. Daha önce de gelmiştim ama tepesini şimdi görüyorum. Ben hepsini görmek istiyorum.
Tamam anne, daha önce gelmiştin, onu anladık. Tamam.
Ama tepe görmek işi yetmiyor bana.
Çok güzel değil mi ya? Bu park da çok güzel. Zaten bu Paris'in en sevdiğim özelliği şöyle sandalyelerde oturup parkta böyle güneşlenmek, sohbet, muhabbet etmek. Neyse şimdi biz bunları yiyelim. Sonrasında Eyfel Kulesi'ne doğru yolculuğumuz başlayacak. Yolda görüşürüz. Louvre'den çıktığınızda direkt önünde Tülin bahçeleri var. Tülin bahçelerinden çıktığınızda Concorde Meydanı'na geliyorsunuz. Burası Paris'in göbeği zaten. Etrafta çok güzel, buranın en prestijli otelleri var. Sol tarafta meclis binası var. Sağ tarafta çok büyük bir kilise var. Ve önümüz Şanzelize Caddesi. Bu yolu dümdüz takip ettiğinizde Şanzelize Caddesi'ne gidiyorsunuz. Böyle güzel bir havayı yakalarsanız mutlaka yürüyün. İki tane de böyle çeşme var. Bu çeşmelerin biri Fransa'daki nehirleri ve gölleri, biri de Fransa'daki denizleri temsil ediyor. Aşırı güzel bir meydan anlayacağınız. Ve burası her şeyin kalbi. Yani simetrik zaten, sokaklar dümdüz ve simetrik bir şekilde inşa edilmiş.
Evet, genel şey geldiğimde çok şaşırmıştım. Şanzelize Caddesi'nde cetvelle çizilmiş gibiydi.
Değil mi?
Çok şaşırmıştım.
Değil mi?
Çok güzel.
Cetvelle çizilmiş gibi gerçekten. Aşırı güzel bir yer.
Çok güzeldi.
Yeterince bilgi verdik. Hadi bakalım şimdi devam edelim. Birazcık daha Paris sokaklarında yürüyelim bu güzel havada.
Geziye devam.
Paris'in sokaklarında annemle yürüyorum.
Ay çok güzel ya. Güneş harika. Güneş harika.
Güneş harika mı?
Aynen. Benim bir de ben.
Paris'le birleşince tabii has harika.
Paris, güneş ve ben. Wow.
Muhteşem üçlü diyebilir miyiz buna? <laughs>
Aynen, ben sana ne dedim? Nasıl güzel. Yeni bahar havası gibi.
Gerçekten güzel, şanslıyız ya. Bu hafta sonu hiç yağmur görmeden bir hafta sonu atlatmak aşırı şanslıyız. Ve ben bir ay önce Disneyland için bakıyordum.
Yani.
Bu hafta sonu hep yağmurlu gösteriyorlardı. Ama güzel oldu.
Güzel.
Şimdi hava durumunu bir kenara bırakalım.
Aha.
Concorde Meydanı'ndan dümdüz yürüdük Şanzelize'ye doğru. Solda böyle heykellerin olduğu çok güzel bir bina var. O sokağa girdiğiniz an sağda ve solda küçük saraylar var. Yani soldaki küçük saray, sağdaki büyük saray. Ama isimlerine aldanmayın yani. İkisi de kocaman ve aşırı güzeller. Küçük sarayın avlusuna girdik.
Çok güzeldi.
Ya muazzam. Paris'i bu yüzden seviyorum. Yani şu meydanları, tarihi binaları içinde oturuyorsunuz. Sandalyenizi çekip kimsenin bir şey sorduğu yok. Kafeleri var, fiyatları uygun. Oturun sabaha kadar güneşin tadını çıkarın. Keyifle etrafa bakın böyle. Anaokul çocukları resim yapıyor değil mi?
Evet, evet çok güzeldi ya.
İçinde anaokul çocukları resim yapıyor ya.
Ne
Sanatla yaşayan bir şehir yani burası. Beğendin mi sen küçük sarayı?
güzel, çok güzeldi. Her şey çok güzel ya. Güzel zaten bir şehir.
Biz içine girip bilet almadık. Tabii bilet alıp içine girmedik dolaşmak için. Yeterince müze dolaştık bugün sabahtan. Böyle bir avlusuna çıktık. Lavaboyu kullandık.
Ve zamanımız kısıtlıydı aslında da. Zaman da kısıtlı, kısıtlı.
Evet, zamanımız kısıtlı. Bir günümüz var. Çok geç olmadan yola çıkmalıyız. O yüzden çıktık. Asıl hedefimize doğru yürüyoruz.
Eyfel.
Ama ondan önce nereye geldik anne şu an?
Aa, daha önce de gerçekten adını bilmiyorum. Ah.
Bu 3. Alexander Köprüsü. Seviyorsun Paris ha?
Tabii ki.
Kezban Paris'te mi diyordun? Ne diyordun sen?
Ayhan Paris'i.
Ha, Ayhan Paris'te. <laughs> Çok güzel fotoğraflar çektik sana.
Tabii ki şef. Tabii bir de ben de fotojenik bir merkezi olduğum için.
Tamam ya, kendini övüp övüp durma be.
<laughs>
Allah Allah. Millet sana gıcık olacak ha.
Aa, hayır, bana beğeni atacaklar. Sen beni nereye götürecektin?
Ha, 150 beğeni gelirse seni Floransa'ya, Roma'ya götüreceğim.
Hı. Evet, lütfen beğeni atın. Floransa'ya gitmek istiyorum.
Gideceğiz, oralarda gezeceğiz.
Tabii ki.
İnsanların fotoğraflarından çıkalım hemen hızlıca.
Ay tabii tabii, evet, en kızdıklarım şey valla.
<laughs> Şimdi biz de çekeceğiz çünkü. Gittikçe yaklaşıyoruz. Nasıl gözüküyor?
Çok güzel ya.
Özlemiş misin anne?
Gece daha güzel. Gece daha güzel.
Özlemiş misin Eyfel Kulesi'ni?
Evet, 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 çok güzel.
Değil mi? Her yıl bir kere görürsün.
Evet, muhakkak geldiğimizde geliyoruz.
Evet, arkamızda ne var anne?
Eyfel Kulesi.
O meşhur Eyfel Kulesi'ne geldik.
Eyfel Kulesi geldik.
Nasıl bıraktığın gibi buldun mu? <laughs>
Hayır, çimlerin etrafı kapalı. Ben bıraktığımda çimlerin etrafı açık. Çok da güzeldi.
Evet, bu çimleri de kapatmışlar. Ya da bu ilk kısım zaten kapalıydı da ikinci kısmı mı oturmuştuk, onu hatırlayamadım ben de.
Hayır, buraya oturduk bir şampanya akşam gece oturduk ya, şampanya patlattık.
Buraya mı oturmuştuk?
Işıklar yanıyor. Hazal vardı.
Ha, şarap içmiştik, doğru hatırlıyorum.
Ha, Hazal vardı, dünür vardı hepsi.
Bardaklarımızı getirmiştik bir de biz, değil mi?
Evet, evet, her şey tam teşekkürler.
Akşam bir de bunun böyle ışıkları yanıyor. Cıvıl cıvıl oluyor.
Çok güzel oluyor.
Bayağı keyifli oluyor.
Tabii yaz akşamı diyor, yazı.
Şu an sanki restorasyona alınmış gibi. Etraftaki diğer çimler de kapatılmış. Bu turdaki çimler de kapatılmış hep. Bu şekilde. Burada herkes modadan fırlamış gibi değil mi ya?
Evet, yani
Herkes nasıl iki dirhem bir çekirdek giyinmiş değil mi?
fotoğraf çekilecekler için.
Değil mi?
Yaz ayakkabılar giymiş, önü açık, üstü kalın, altı açık ayakkabılar.
Topuklu topuklu ayakkabılar giymişler.
Evet, işte fotoğraf çekilmek için.
<laughs> Kızlar, şimdiki kızlar fena.
Vallahi hem de nasıl.
Hiç üşümüyorlardı ha.
Yok vallahi üşümüyorlar.
Değil mi? Çok yürüdük sanki. Sen bile yoruldun gibi.
Yorulmak değil, diz kapaklarım biraz ağrıyor da ondan. O kadar da normal yani. Gençler bir siz bile yoruldunuz. Benim gayet normal değil mi?
Vallahi öyle. Biz bile yorulduk harbiden. Şimdi oturacak bir yer bulalım. Oturalım, dinlenelim. Birazcık sonra fotoğraf çekilelim.
Gelmiş buraya kadar gelmişken foto çekelim ben de.
Sonra çok güzel bir tatlıcıya gideceğiz inşallah. <laughs> Bakalım.
En sevdiğim şey.
Tatlı yemeğe. Evet, şimdi biz Leclerc de gene şöyle yazılıyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Okudum ama. Bunu arıyorduk. Bunun bir mağazası kapalıydı. Ben de bayağı üzülmüştüm ama birkaç mağazası daha varmış. Bunun olduğu yere geldik ve yanlışlıkla tatlılar cennetini keşfettik galiba. Alt katta size videosunu çektik zaten. Her yer tatlıcı ve tatlılar nasıl?
Çeşit çeşit.
Çeşit çeşit efsane güzel tatlılar var. Biz iki farklı yerden aldık. Bir ekler aldık. Buranın eklerleri çok meşhur. Şöyle 4 tane. Bu Antep fıstıklı ve çikolatalı, limonlu, fındıklı. Bu da bir şeyle bir şeyler aldık. Sonra bir de yine Antep fıstıklı böyle Danimarka usulü ban yapmışlar. Böyle ah ters açmışım.
Çevir.
Ekmeğin üzerine. Bu da inanılmaz güzel gözüküyor. Bundan aldık. Hadi tatlarına bakalım şimdi. Bakalım güzel mi?
Bakalım.
Anacığımla deneyeceğiz. Hiç daha önce böyle tatlılar yedin mi? Şöyle tatlılar yedin mi?
Ya daha önce de yine şeyde yemiştim ama böyle değil. Ekler farklı.
Neyde?
Yine burada yemiştik, Paris'te yemiştik.
Ha, makaron yemiştik değil mi?
Evet, evet makaron.
Şanzelize'de.
Evet.
Annem al en bol yeri. Ağzım sulandı vallahi. Şanzelize'de bir makaroncu var, inanılmaz. Adını Hazal yazsın açıklamalara eğer isterseniz.
Nasıl?
Tahinli, Antep fıstıklı.
Beğendin mi yani? Aşırı iyi.
Bana hitap eden bir şey.
Aşırı güzel. Merve kudursun orada. <laughs> Kamerayı da kardeşim çekiyor.
Güzel.
Kamerayı sallamaya başlıyorum.
<laughs> Ne kadar aldık bunu?
5.20.
5.20. 5 euro 20 sent. Bayağı iyi. Hızlıca birer tanesinin tadına bakalım.
Birer tanesine bakacağız.
Kalanını artık biri güzelse zaten diğerleri de güzeldir. Önünüzde yemeyelim hepsini.
Ben de bunu deneyeceğim.
Ben limonluyu deneyeceğim.
Fındıklı deneyeceğim.
Sen de fındıklıyı deneyeceksin. Ben
Bir, bir, iki.
Strasbourg'da bir tane yemiştim. O efsaneydi. Bakalım geçebilecek mi? Bir şey anlatıyorum ya. <laughs> Yiyeceğim diye var ya. <laughs> Strasbourg'da Noel marketlerini gezerken bir tane lekler yemiştik Hazal'la. Ben ağlamıştım bir tane daha yiyelim diye. Ama yemek yemediğimiz için yememiştik.
Yeseydin daha.
Bakalım ondan güzel mi? Hadi bir. Ama bir dakika bir dakika. Eğer onu izlemek istiyorsanız o videoyu bizim Strasbourg videomuza gidip Christmas videomuzu izleyin mutlaka. Bir dakika, yemeden önce bir de kapak fotoğrafı çek.
Efsane.
Yıkılıyor. Tavsiye ediyor musun?
Ediyor mu?
YouTuber Ayhan tavsiye ediyor. Şimdi biz Merve'yi birazcık daha bekletmeyelim. Merve'nin çünkü yüzü gittikçe düşmeye başladı. <laughs> Biz bunları yiyelim de çok güzelmiş. Buranın adı da Lafayette'ydi değil mi Merve? Lafayette'nin içinde zaten ilk katı full tatlıcı dolu. Lekler de yine o ilk başta gösterdiğim ismi yazarsanız zaten direkt çıkar. Bunu yiyelim, görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Yemeğe geldik. Fransa'da zincirleri olan bir şartiyerdi herhalde.
Evet, doğru, bravo.
Şartiyer. Burada ilginç olan şey yemekleri, istediğimiz yemeklerin masaya yazılması. Yani o hafızası nasıl tutacak onu anlamadım. Masaya yazdı yazdı. Adam tamam dedi. Sonra gitti.
Bitti.
Başlangıçları getirdi.
Başlangıçlar aklında tutmuş.
Evet, başlangıçlarda iki tane tuttu. Diğerleri bakın tutabilecek mi aklında anlayamadım usulden de.
Ana yemekler gelmeden bunları bir deneyelim dedik. Bravo anne, çok iyisin.
Tabii, tamam. Bunu denemek için Serhat deneyecek. Ben deneyemiyorum.
Şimdi annem hemen ilk olarak
Salyangoz. Ben salyangoz yiyemiyorum.
Aynen, hani bu yenilikleri aldığımız
anne yeniliklere açık olduğunu
İlk açım ama yemek olayında çok...
yakından alalım. Salyangozumuzu kıstırıyoruz öncelikle bu şekilde. Bunda salyangoz tadı gelmiyor. Zaten deli gibi bunu şey yapmışlar. Marine etmişler. Oo.
Ben yemem.
Anne, anne insanlar bakıyor anne.
Bak ben dünya baksın bak.
Anne insanlar bakıyor.
Ben yiyeyim.
Anne bak kamera açık, insanlar bakıyor.
Anneciğim ben yemem. Olabilir. Hazal keser yemem. Beni zorlama. Bana baskı yap.
Anneme yediririm de yedikten sonra da burada kusup milletin iştahını kapatacağı için şey yapmayayım.
Sen ye.
Aynı bıraktığım gibi hiç değişmemiş tadı, çok güzel.
Bayağı güzel. Çok beğendim. Büyük bir şey kaçırdın anne. Gerçekten de çok lezzetli. Hiç tahmin ettiğin gibi bir
Ama
O sırada annem.
şey değil.
<laughs>
hani saygı duyuyorum yine ama benlik değil.
Şimdi bu da avokadolu, karidesli, soslu bir şey. Annem karidesi normalde sevmez ama bakalım. Karidesini almadın zaten, avokadosunu aldın. Full. Güzel mi?
Güzel.
Ortadan karideslisini al şimdi.
Ay yok, ben böyle yedim. Şimdi tadına sen baksan sen de tadı bakmazsan sen de bakalım.
<laughs> Sen beğenmedin o zaman bunu.
Benlik değil.
Al çatalını al, bıçağını al. Güzel. Bildiğiniz karides, avokado ve üzerine andaluz sos gibi bir sos. Lezzetli. Başlangıçları yedik, şimdi ana yemekler gelsin, tekrar görüşelim.
Merhaba. Ana yemeklerimiz geldi.
<laughs> Her seferinde merhaba demene gerek yok.
Hadi.
Onlar tek bir akışta izliyorlar ya. <laughs>
Ya, ana yemeğimiz geldi.
Enerjik, kameraya bak, mutlu.
Ana yemeğimiz geldi. Ana yemeğimizde ben ne istedim? Ben ördek istedim.
Bana bakmana gerek yok. Devam.
Ördek ve haşlanmış patates bana geldi. Ama burada bir
Sen neden ördek istedin?
Daha önce eşimle gitmiştik. Ördek yemişti. Çok beğenmiştim. Ben başka bir yemek yemiştim.
<laughs>
Hiç beğenmemiştim. O günden beri aklımda kaldı. Bu sefer ördek yiyeyim dedim.
Ördekli ördek, ördekli ördek. Şimdi ördek yiyeceksin.
Aynen, ama ördeği daha farklıydı.
Ben de böyle değişik soslu bir biftek söyledim. Biftek küçük gözüküyor ama aşırı kalın. Medium söyledim. Medium. Sen tadına bak, ben tadına bakayım.
Tamam.
Patatesin tadına neye bakıyorsun? Ördeğe bak. Sosu çok güzelmiş. Sosunu çok beğendim.
Ördek çok güzel. Tabii bir kızarmış.
Burada hiç kötü bir şey yemedik. Beğendik. Siz de gelin buraya. Hadi devam edelim.
Şimdi de tatlıya sıra geldi. Profiterol istedim. Profiterol söyledik. Profiterolün tadına bir bakalım. Ekler gibi küçük küçük. Kasede bizim geliyor böyle. Ama bu çok değişik geldi. Bir patates gibi düşün. İçi kahverengi.
Patates mi?
Bakıyorum. Bıçak da getirmedi sağ olsun. Bıçak da getirmediler.
Dondurması var içinde. Dondurmasından al.
Ben bayıldım.
Beğendim ben de.
Ben de beğendim.
Beğendin mi?
Bakayım, bakayım.
10 üzerinden 7.
Bakayım.
Mesela yediğimiz ekler 10 üzerinden 10.
8 veririm.
O zaman anneciğim, burasıyla birlikte tatlılarımızı da tattığımıza göre artık dönüş yoluna geçiyoruz. Bu da demek oluyor ki bu videonun
Da sonuna geldik. Rica ederim siz bir beğeni atın da ben şeye gideyim.
Floransa'ya.
Florence ekmeği çok.
150 like dedim. 150 like annemin Floransa'ya.
Florence ekmeği, evet, Florence ekmeği çok istiyorum ve ben size güveniyorum.
<laughs> O zaman videoyu buraya kadar
Yaş beğendiyseniz
videomuzu buraya kadar beğendiyseniz, kafamı karıştırdım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve
like, abone olmayı.
kanalımıza unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.